Bugün birlikte Minecraft Survivor'ın üçüncü mü dördüncü mü bölümündeyiz. Tam hatırlamıyorum. Bugün elimdeki şeyden anlayacağınız üzere tarla yapacağız. Ama şu anki gibi olduğu yerde yapmayacağız. Ee, şimdi o, o ne lan?
Mimmi. Mimmi de yavrum mimmi. Mimmi mimmi mimmi.
Bu ne ya?
Ne yapıyorsun lan?
Aa! Arkadaşlar sürpriz konumuz geldi. Yusuf Tarık. <laughs> Yusuf Tarık sözü. Nasılsın? Abi.
İyiyim.
Oğlum sesini düzelt tamam.
Tamam tamam iyiyim.
<laughs> Abi şimdi sen serimize yeni katıldın. Yani senin ya ne yapıyorsun yani, nasılsın?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Kanka şimdi seni ameleliğe çağırdım oğlum seni. Seni ameleliğe çağırdım. Oğlum niye eğiliyorsun, eğiliyorsun, eğiliyorsun önümde?
Sana ne?
Saman ye.
Tamam.
Bak.
Ben gidiyorum.
Yürü git. Ya neyse tamam hadi oyun bitti. Şey Yusuf.
Ne?
Şimdi abi sen kendine çok güzel aletler falan edin.
Tamam.
Tamam mı? Dur bekle. Şurada. Oo oyun kapı baga girdi. Lan oğlum reklam. Ha, neyse tamam. Şimdi. Kanka gel şu sandığın içine.
Ben tahta biriktiriyorum.
Oğlum sandığın içine gel lan, sana bir sürü şey vereceğim. Oğlum gelsene.
Geliyorum.
Arkadaşlar bu arada skinimi, internet yani karakterimi, kıyafetimi her neyse internet sorunu olduğundan değiştirmek zorunda kaldım ama geri dönecek o skin. Şimdi bununla oynayacağız. Ee, şimdi oğlum sandığı aç.
Vereceğim artık.
Hii! Sana vurdum sana. Abi şimdi sandığı aç.
Açtım.
Orada ee, tahta kılıç, tahta balta, cam, et, üç tane de şey al. Yün. Tım. Al. Tamam.
Etlerin hepsini alayım mı?
Al hepsini al. Al. Arkadaşlar bu arada üzerimde et kalmış. Hemen onları da pişirelim. De, ha, aa, şey yok.
Ben bir yatak yapıp geliyorum.
Abi şey yün vardı ya.
Tahta toplayacağım.
Ha sen ya da bol bol tahta topla kendine. Değil mi?
Tamam.
Ondan sonra işe girişelim. Ama abi ya. Şey şu benim fazla dikkatimi çekti. Abi bak burası delik yani.
Evet.
Abi bir baksana.
Bir dakika.
Baksana. İşte abi bak burası delik.
Bakıyorum.
Bu deliği kapatmak için bize e, kova lazım. So, oha! Indigo'nun şey kadar. Neyse. Abi ben küçük bir maden gibi bir tarz bir şey bulmaya gidiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Sen burada e, takıl. Evi yakmadan ne yaparsan yap. Yani. Evet arkadaşlar şimdi ufaktan bir maden bulmaya gideceğiz. Ee, tarlanın hepsi bu bölüm yetişmiyor olabilir. Yetişmeyecek olabilir. O yüzden Ee, elimizi biraz çabuk tutalım. Şu dağ, aa, şurada bir tane gördüm sanki. Lan oğlum şu reklamlardan illallah geldi ya. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yani benim bu tablet sıkıntılı. Geçenki videolarımda da hep reklam sıkıntı olmuştu. Bir de arkadaşlar N S S'nin diğer bölümü gel gelecek. Yani aslında şu ana kadar göndermem gerekiyor. Bu ne lan? Oha! Neyse. Bu zamana kadar göndermem gerekiyordu. Ee, ama gönderemedim. Ee, bir teknik arsaklıktan, aksaklıktan dolayı. Yusuf kanka şey.
Efendim?
Kanka e, oğlum burada Ladin ormanı var. Laç, Ladin. Ya Türkçeyi kaydettim. Kayde Ben konuşmayacağım. Türkçe nasıl kaydedebilirim? Katledebilirim. Katledebilirim. Videoda öyle böyle konuşmuyorum gerçekten. Türkçenin alasını konuşuyorum.
Uğur ben yatağı nereye koyayım?
Arkadaşlar.
Yanına mı?
Hayat yanına koy ya. Yanına koy. Aga, o akşam oluyor ya. Akşam oluyor, bana mı öyle geliyor?
Bilmiyorum. Ben de, de akşam.
Ben yine ben yine de ayrılmayayım da. Lan! Yol neredeydi yol? Yol ha tamam. Dur ben bir yemek yiyeyim ya. Hemen. Arkadaşlar hemen bir maden bulup videoyu yeniden başlatacağım. Evet arkadaşlar, sonunda o dağda değil de evimizin yanında bir tane maden buldum. Şimdi oraya dalacağız. Kendime torç da yaptım. Torç derken meşale. Şimdi oraya dalacağız. Aa, aa girer girmez demir buldum. İnanılmaz bir şans gerçekten bal.
Deri mi buldum?
Mal ne derisi? De- demir demir. <laughs> Demir.
Ben de deri ne diyorum ya?
Deri. Madende deri bulan ilk adam. Ya su çıktı ya. Of. Senin güçler işimizi görecektir de.
Sen neredesin?
Abi yani sen ne yapacaksın beni? Sen kendine bir envanter yapmaya çalış. Lan suyun akıntısına kapıldım. Lan oğlum. Ulan Allah belanı. Ha ben şey yapıyormuşum. Ha tamam. Oturuyormuşum deminden. Ha bir tane daha demir buldum orada. Ya bu ne ya? Lan. Ya abi bu ne ya? Durun arkadaşlar hemen çözüp geliyorum. Ya arkadaşlar benim bu tablet çok sıkıntı ya. Onu da çözdüm. Bu videoyu çekmemiz hiçbir şey engel olamayacak. Yani olamayacak. Ne zamandır beri bekliyoruz bir konuk gelsin gelsin diye. Sağ olsun Yusuf geldi. Sağ ol lan tırrek.
Aa dur ağaç düş. Ne?
Ha?
Ne dedin sen? Kü küfür ettiysen bir daha deme.
Tamam. Küfür mü ettim ben?
Ne bileyim etmişsindir. Bilmiyorum artık. Ettiysen bir daha deme. <laughs> Öyle YouTube'la şey yapmak yok. Kabul etmeyebilir. Arkadaşlar maden de kısayım zaten şu anda. Dur bekle suyun üstüne çıkayım da. Kaç tane var demirimiz bakayım. Üç tane. Ha tamam üç tane yeter. Yusuf abi sen ne yapıyorsun?
Ben mi?
Ha.
Şeyden geliyorum.
Oo, kazma kürek. Ne yapıyorsun? Abi sen istediğin gibi ama envanterini falan toparla hep. Tamam mı?
Ben şey koyuyorum. Tahta koyuyorum chest.
Tamam abi. Hı. Şimdik. Abi gel gel.
Ne oldu?
Senin şimdi nelerin var?
Benim mi?
Saysana aynen bana bak. Bak lan yüzüme.
Balta, kılıç, iki tane şey cam, üç tane pişmiş et, bir tane pişmiş, pişmemiş et, iki tane steak, bir tane kazma.
He. Vallahi. Ya. He. Ha tamam kanka bir şey diyecektim de.
Ne?
Aa! Aa!
Niye öldürdün?
Aa!
Uğur seni trollerim.
Abi. <laughs> Bu çocuğun sesi çıkmadı. Arkadaşlar zaten
Uğur kazmamı aldın değil mi? Kazmamı aldın!
<laughs>
Almamış.
Arkadaşlar Yusuf'un sesi zaten. Lan Allah kahretsin. Lan yürü git. Allah kahretsin lan geliyor. Lan oha. Tamam abi tamam dur. Abi özür dilerim. Dur dur tamam dur abi.
Lan benim dövüşümü bilmiyor musun lan sen?
Ha, dur tamam dur abi vallahi dur. Dur dur tamam Yusuf dur. Dur tamam mı?
Tamam.
Dur ha tamam. Şimdi sana bir görev vereceğim. Senin taşın var mı? Ama git taş topla.
Yok.
Var mı?
Yok.
Abi sen git taş topla. Ben de biraz tohum toplayacağım. Dur. Bu bölümde Yusuf zaten arazi oldu resmen. Aa, o bu Yusuf.
Efendim.
Oğlum balama üç tane çıktı lan hemen.
Ne çıktı?
Tohum tohum.
O, üç tane çıktı.
Ha.
Ne kadar tahta top ben şey taş toplayayım?
Abi sen kendine göre topla. La oğlum yürü. Aa, ayağıma kadar geldiniz sağ olun. <laughs> Ağzına. Dur şimdi. Şimdik. O ne ara topladın lan?
Topladım.
Kaç tane?
Yeteceğin kadar.
İyi tamam abi. Şey yap o zaman. Sen de tohum topla.
Abi sen tohum topluyordur da ben şurayı düzelteyim ya. Tamam.
Tamam.
Dur evdeki demirleri alayım da bir kova yapayım. Yani arkadaşlar saçlarını başlarını alacaklar. O kadar demiri neden harcıyorsunuz? Niye madene gittiniz? Ya of, yine reklam yedi. Niye madene gittiniz de şey yapmadınız diye. Arkadaşlar. Ama arkadaşlar gerekli ya. Gerekli. Bunu yapmamız gerçekten gerekli. Şu gereksiz eşyaları ben bir sallayayım şöyle. Ha, tamam. O, ne yapıyorsun abi sandınız?
Oğlum sen bana vurmuştun değil mi?
Yok abi yok. Vallahi öldürürüm. Lan! Lan oğlum yürü git lan. Allah kahretsin lan. Oğlum.
Doğdun mu?
Allah kahretsin Yusuf.
Nerede doğdun?
Lan oğlum. Ya oğlum. Olamaz tutma lan. Ah! Ah! Lan. Nerede lan? Lan Allah kahretsin. Tamam tamam dur lan. Ya oğlum dur.
Burada demirler var.
Alma onları, şey yapacağım. Seni fe seni bir daha fena trolleyeceğim abi.
Bir daha vurma.
Bunu unutma. Seni fena trolleyeceğim. Ee, durun arkadaşlar hemen gerçekten bu son durduruşum. Son kez durduruyorum. Arkadaşlar gerçekten bu son durduruşum oldu. Gerçekten haklısınız. Bir daha olmayacak. Şu şey kovamızı yaptık. Yusuf sen ne yapıyorsun?
Arkana bak.
Oğlum bak vurma.
Vurmayacağım ki.
Gelsene. Sana bir şey yemek atacağım.
Yemek atmayacağım.
Oğlum yemek atacağım gel.
İstemiyorum.
Oğlum gel lan yemek atacağım.
Ya istemiyorum. Bak ben şimdi tavuk öldürdüm.
Gel yemek atayım. Gel oğlum yemek atayım. Gel oğlum yemek atayım lan yemek atayım. Dur dur vurma vurma vurma. Yusuf vurma. Vurma oğlum vurma.
Adam ol lan.
Seni trolleyeceğim oğlum, başka yol yok. Bak vurma sakın. Vurdum mu öleceğim, denizin kenarından bütün şeyler yok olur. Şuraya su dökeyim. Oğlum sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ne yapıyorsun? Şşş alo.
E, yemek yiyeceğim.
<laughs> Ya. Oğlum şey yap lan. Tohum topla tohum.
Tamam.
Çabuk. Çabuk. Arkadaşlar bu bölümde tohumların hepsini dikebilir miyiz emin değilim. Değilim yani. Şu anda tarlayı düzelteceğiz. Tarla bu kadar olmayacak ha. Aslında biz önceden tarlayı buradan şuraya yapacaktık. Vazgeçtik. Zombiler falan üstünden geçince şey oluyor, bozuluyor koyunlar falan. O yüzden böyle yapacağız. Şuraları falan şeyle öreceğiz. Çit çevireceğiz. Tam anlatamadım ama bittiğinde görürsünüz.
Hemen. Ha bir de arkadaşlar.
Sen ne yapıyorsun şimdi Uğur?
Ha?
Sen ne yapıyorsun şu an?
Oğlum ben tarla yapıyorum lan. Ne yapacağım? Ben senin gibi mal mıyım?
Ben ton toplamasam tarla olmayacak.
E sanki bizde yok lan artist. Şu reklamın anasını avradı sülalesini <gasps> dıtlayayım. Neyse. Hadi ya hadi ya. Şunları falan doldurmamız lazım. Çok işi var. Şimdilik bu bölümlük tarlanın bir şeyini çıkartalım. Şeyini. De desenini çıkartalım arkadaşlar. Çünkü nı nı nı. Çünkü bu önemli olacak. Süremizin sonuna geleceğiz yavaş yavaş. Geldik değil, hemen videoyu kapatan arkadaşlarımız olur. Gelmedik ulan. Yusuf.
Efendim?
Oğlum akşam oluyor, gel uyuyalım.
Geliyorum. Trolleyeceğim değil mi?
Lan neyi trolleyeceğim, gel ya. Hem ben birkaç bölüm sonra trollerim, sen merak etme. Ama ben seni trolleyeceğim oğlum. Hadi gel.
Uyurken trolleyeceğim.
Yok lan, görürsün zaten, hadi. Oğlum hadi. Aa! Ha tamam, gir gir. Bu troll değil de söyleyeyim. Troll seni öldürecek. Oğlum gelsene içeri.
Gelmeyeceğim.
Lan oğlum öleceksin öleceksin, gel. Tamam vurmayacağım. Tamam kılıcımı çektim bak hadi. Arkada kırmızı. Neyse hadi uyu.
Sen de ilk önce.
Lan oğlum hadi uyu ya.
O havada uyuyor.
Ya ciddi misin?
Evet.
Ha, dur lan bakayım. Bakayım. Oha my god. <laughs> Arkadaşlar şu an Yusuf yanımda olduğu için rahatça görebiliyorum. Gerçekten arkadaşlar hemen göstereyim. Şurada uyuyorum arkadaşlar. Neyse. Oğlum uyusana lan, uyu uyu tamam hadi. Neyse en azından bu bölüm şey yaptık ya. En azından tarla için malzemeleri topladık ya. Ya git git. Yine reklam. En azından bu bölümde tarla e, için malzeme topladık. Tarlanın şeyini yapamayacağız. Süremizin azıcık yani bitti artık, süremiz bitiyor. E, şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Gelecek bölümde tarlayı tamamlayacağız. Belki Yusuf da olur yanımızda. Bilmez. Oğlum ne yapıyor? Kazmayla şey mi kırılır? Her neyse arkadaşlar, ikinci bölümde görüşmek üzere. Bay bay.